Benzer biçimli metinleri seçme. Şimdi anlatacaklarım ileri düzey Word kullanıcılarının dahi bilmediği bir özellik ve oldukça yararlı bir özellik. Şimdi diyelim ki elimizde başlık bir, başlık iki benzer biçimlere sahip olan metinler var. Gördüğünüz gibi bunlar da kendi aralarında birbirine benziyor. Herhangi bir metni seçtim. Giriş sekmesinde seç diyorum ve benzer biçimlendirmesi olan tüm metni seç dediğim zaman artık metnin aynı biçimine sahip tüm metinler seçilecektir. Örneğin bu kısmı seçelim. Gördüğünüz gibi seç diyorum. Benzer biçimli metinleri seç dediğim zaman artık tüm benzer biçimli metinler seçilecek ve istersen bunların özelliklerini, ayarlarını tek bir komutla değiştirebilirim. Örneğin bu kısım on iki puntoda olsun, diğerleri on bir puntoda olsun. Bu sefer seçersem seç, benzer biçimli metinleri seç, seçmeyecektir. Çünkü aynı olması gerekiyor. Örneğin ikisi on bir puntoda. Bu şekilde benzer biçimli metinleri seç dersem tamamının seçildiğini görebilirim. Bu arada on birden diğerini de seçti. Bunu da fark etmiş olmalısınız. Bu şekilde tüm ayarları yapabilirsiniz. Örneğin bunların hepsini tekrar on bir puntoya getirelim.